Merhaba arkadaşlar. Bugün hocam Ateş Boran'la beraber size push press tutorial e, yapacağız. Push press egzersizini bize gösterecek Ateş hocam. Ateş hocayı tanımayanlar varsa çok büyük ayıp ediyorlar. Bence videoyu durdurup önce bir Google'da bir şey yapsınlar. Bu kısımları geçelim değil mi hocam? Yani bu yani <laughs> tamam.
Ya, yok, o kadar reklama gerek yok.
Hocam push press'i şimdi biz genelde hani powerlifter'lar ya da body'ciler e, overhead press'i birazcık overload yapmak için yapıyoruz.
Kullanıyorsunuz, evet.
Ama bir taraflarımızı sakatlamayalım, düzgün şekilde yapalım.
Hı hı.
Ee, bu yüzden bana öğretin hocam, nasıl yapabiliriz bu egzersizi?
Arada birkaç tane püf noktası var. Biz kiloyu daha absorbe edebilmek, kalçamızı kullanabilmek için e, vücut postürünüzü bozmadan nasıl yukarı daha iyi kilitleyebiliriz onu anlatacağım sana. Birkaç tane püf noktasını anlatırım. E, üzerinde de gösteririz kilo yükleyerek.
Tabii hocam, buyurun.
Şimdi en baştan basic olarak anlattığımızda dirseklerimiz zaten barın önünde oluyor. Bu sizin yaptığınız shoulder press, military press, yani pure strength kuvvet kullandığımız bir program. Bunu daha iyi şekilde, daha absorbe ederek vücudumuza nasıl yukarı atabiliriz? Kalçamızı kullanarak. O yüzden dirseklerim öne geliyor. Aşağı indiğimdeki bu drive'ı bozmadan, yani drive'ım düz şekilde kalça kuvvetini kullanarak presliyorum.
Evet.
Okay. Genelde yapılan yanlışlar ya öne kaçırırsın barı ya da aşağı fazla inersin. Bu sefer kuadlarından güç alamazsın kalçandan. O yüzden hafif bir ivmeyle direkt yukarı presliyorum.
Evet.
Okay.
Patlayacağız.
Aynen.
Tutuş genişliği
Omuz genişliğinden birazcık daha açık olabilir.
Presle aynı.
Aynen aynen.
Aynı yani. Ben deneyeyim.
Yani çok az belki açabilirsin. Bu sefer yukarıya uzattığın mesafeyi kısaltabilirsin. Uzun kollu arkadaşlar da daha iyi işe yarar.
Evet.
Ya yarışan arkadaşlar mesela CrossFit'te omuz genişliğinden daha geniş açıyorlar ki buradan yukarıya giden açıyı kısaltabilmek için.
Evet. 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 Aynı presle yaptığım tutuşu yapıyorum. Faul var mı hocam şu anki vuruşta?
Süper. Aşağıda drive et, bekle. İn. Güzel. Bak çok hafif bir öne doğru açın oldu. O yüzden ne yapıyorum? Dirseğimi biraz daha kaldırıyorum. Karın ve kalçadaki kuvvet kullanarak yukarı patlıyorum.
Evet. Tamam.
Aynen. Süper. Güzel. Bravo.
Hocam bu
Boş barda tabii hissetmesi de...
boş barda delikanlı olmak kolay hocam. Şimdi biraz ağırlık yükleyelim.
Aynen. Okey. Aslında kilo yüklediğinde vücuduna binen stres arttığı için başlangıçtaki böyle yüzde otuz yüzde kırk kilolarda daha iyi hissedersin.
Evet.
Sen mi deneyeceğim ben mi? Sen, senin üzerinde göstereyim şimdi.
Yapalım hocam. Hataları daha net görebiliriz.
Aynen. Güzel, karşıya baktım.
Press. Güzel. Senin safety, güvenli noktan kafanın üstü.
Biraz.
Çok arkası değil.
Evet. Evet, biraz dengemi bozdu zaten.
Dirseğini, evet, dengeni bozdu tarafobide çok fazla kuvvet harcadın mesela.
Evet.
Kiloya göre kuvvet harcayacaksın.
Evet.
Max'ın çıkt-, çıktığında kalçadaki kuvvetini de arttıracaksın.
Şimdi aynen.
Çok fazla güçlüsün. Şu an <laughs> fazla güçlü olduğun için daha fazla atıyorsun.
Ya, yani evet hocam. Evet, biraz fazla güçlüyüm.
Sen sadece kiloya göre gücünü harca.
Tamam hocam. Nefese doğru peki e, alıyor muyuz?
Güzel. Hem ağızdan hem burundan verebilirsin. Çok pat, çünkü burada patlayıcı kuvvet uygulamıyorsun. Çok.
Evet.
Tamam mı? One R M'ine, yani en yüksek max'ına ulaşmadığın için şu an burada sadece kontrollü olarak nefesini aldın ve nefesini verdin.
Tamam.
Tek nokta. Güzel. Tutma nefesini.
Heh, bak öne öne götürdüm ben.
Öne kaçırı o indirirken. İndirirken de çok hafif kendini geri ver. Dirseğini öne al.
Tamam hocam.
Okey. Güzel. Daha iyi. Tutma nefesini. Nefes al, ver. Evet, nefes al. Evet, güzel. Süper. Bu sonuncusu çok iyi.
Ee, bilekte peki hocam, şimdi bilekte ağrı yaşayabilir arkadaşlar. Ben alışkınım front squat'ta ama ne yapabiliriz?
Evet. Hı hı. Bilek mobilitelerini yapmaları gerekiyor. Hareketler başlamadan önce mutlaka barın altına gir ve bileğini aç.
Ha, evet.
otuzar saniye, otuzar saniye ve yüklen. Ondan sonra genelde push press'teki hatalar böyle çok fazla sıkı tutarsınız. Bu sefer mobilitesel, yani esnekliğim yetmediği için bileğe fazla güç biner ve ağrı hissedersin. Belki o zaman parmakların uçlarına kadar getirebilirsin barı. Yani şu şekilde getirebilirsin buradayken.
Evet.
Ama burada da push press'i yaptığımda yukarıda kitlemek zor hale gelecek. O yüzden ne yapıyorum?
Evet.
Hafifçe ortalamaya çalışıyorum.
Evet.
Ya tutabilirsen benim için çok iyi ama tutamazsan burada da presleyebilirsin. Bu sefer bileğine günen yük azalacak.
Evet. Okey.
Yani bilek esnetmeden geçiyoruz anlattım.
Evet. Yani hani egzersizden biraz önce çalışmak ya da genel olarak hazır olmak lazım.
Evet. Aynen. Nefes tutma.
Tutmuyorum.
Aynen. Süper. Kalça. Kalçanı kullan. Evet, süper. Push press'te bütün vücuttan güç aldığın için vücudun da temel noktası core bölgesi.
Core.
Core bölgesine de yardım eden kaslar kalçadan ve ön bacaktan geliyor. O yüzden kalça kuvvetini iyi şekilde ivmelendirdiğin sürece sen, e, seksen doksan shoulder press yapabiliyorsan yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş çok rahat push press'in olabilir.
Evet.
Oradan geç.
Evet. Peki hocam, teşekkür ederiz. Ee, push press de böyle arkadaşlar. Sıkıntılar olursa aşağı yorumlara yazın. Ben de daha detaylı videolar yaparım hocamızla.
Yaparız.
Görüşmek üzere.